Çığrışan kargalar dağınık uçuşuyor kente doğru. Nerdeyse yağacak kar. Yeri yurdu olanlara ne mutlu. Donmuş kala kaldın. Hanidir gözlerin arkada? Boşuna kaçışın ey çılgın, kıştan uzaklara. Dilsiz ve soğuk binlerce çöle açılan bir kapıdır dünya. İnsan senin yitirdiğini yitirse bir yerlerde duramaz bir daha. Sen şimdi solgun sarı, kış gurbetlerine lanetli, hep soğuk gök katlarını arayan bir duman gibi. Uç git kuş, söyle ezgini, ıssız çöl kuşlarının sesiyle. Göm, gizle ey çılgın, kanayan kalbini buzların, alayların içine. Çığrışan kargalar uçuşuyor kente doğru, dağınık, Nerdeyse yağacak kar. Yeri yurdu olmayana çok yazık.